Efendim şimdi de medikal estetik hekimi Doktor Orhan Cesur hocam konuğum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim, bomba gibiyim.
Süpersin.
Her hafta birlikteyiz artık hocam.
Bundan sonra her hafta böyleyiz. Ama ben buranın şeyi oldum, daimi elemanı oldum herhalde.
Harika. Oh vallahi biz hiç şikayetçi değiliz hocam. İzleyicilerimiz de çok mutlu, çok güzel mesajlar geliyor.
Ben artık sürekli estetik şey oldum herhalde değil mi sizin kanalın? Ne derler ona? Danışman mı?
Evet hocam.
Evet.
Bütün dolgu, botoks işlerimiz size emanet.
Aynen. Onlar benden sorumlu. <laughs> Süper.
<laughs> Şimdi hocamla efendim bugün ksantelazma konuşacağız. Bakalım neymiş bu ksantelazma? Hep birlikte öğreneceğiz.
Evet.
Nedir hocam?
Şimdi bu genelde herkesin, herkesin demeyelim tabii ki, bu tarz rahatsız olan kişilerde göz kapaklarında ve ellerimizin aralarında gördüğümüz işte yağ bezesine benzer sarı veya beyaz renkli lekelenmeler.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yağ bezesi gibi görünür. Aslında bunların esas kaynağı kanımızdaki kolesterolün yükselmesinin belirtisidir.
İçeriden gelen bir problem.
Kesinlikle e, biz bunu öncelikle bu tarz hasta bize geldiğinde değerlendirmeyi kişinin kolesterolün yüksek olmasına bağlarız.
Hı hı.
Öncelikle bu yönde bir araştırma yapılmasını öneririz. Ancak e, bu e, araştırma ne kadar yapılsa da bu e, kolesterol düştüğünde bunların yok olmasını sağlamaz. Mutlaka bunları cildimizden yok etmek için ya cerrahi müdahale ya da farklı yöntemler.
Hı hı.
Mesela benim uyguladığım cerrahi müdahale yerine ben plazma enerjisini biliyorsunuz daha önceki bölümlerimizde bahsetmiştik.
Evet hocam.
E, bu plazma işte gazların işte elektrik akımıyla etkileşimi sonucu ortaya çıkıyordu ve e, dokuda iz bırakmadan, kesi ve yara izi oluşturmadan o bölgedeki farklı fazlalık dokuyu buharlaştırarak ortadan kaldırma teknolojisiydi.
Hı hı.
Ben onu uyguluyorum hastalarımıza. Tabii ki öncelikle gerekli incelemeler, araştırmalar yapılıyor. Normalde göz kapakları ve göz çevresinde görülür.
Hı hı.
Ancak görmeyi etkilemez. Sadece görüntü kirliliği, sadece görünürlükte bayanlar onları fondötenle falan kapatmaya çalışsalar bile aslında kapanmaz.
Görüntüde. Kapanmaz hocam, değil mi?
Aynen kapanmaz. Bazen irileşip onlar kistleşebilir. O zaman tamamen cerrahi müdahaleye ihtiyaç duyulur.
Hı hı.
Ancak hani daha küçük boyutlardayken e, görselliği daha çok büyümeden e, küçük dokunuşlarla, mesela bizim o plazma enerjisiyle biz onu tek seansta ortadan kaldırabiliyoruz. İz kalmıyor. Tabii ki bunu da uzman bir hekim tarafından zaten yapılmalı. Çünkü bu plazma enerjisi bir hekim tarafından kullanılmak üzere tasarlanmış bir cihazdır.
Hı hı.
Bununla tedavisini yapıyoruz. Sonrasında da işte kişinin kolesterolü ile ilgili araştırmalar ve duruma göre de planlanan tedavisi yapılmış oluyor.
Şimdi o zaman hocam ksantelezma yüksek kolesterolden oluşuyor diyebiliriz. Başka oluşma sebebi var mı?
Yüzde yüzü değil. Şimdi tabii ki de yüzde yüz ondan kaynaklanmıyor da olabilir ama yüksek oranda, yani yüzde doksan sekizi kolesterol kaynaklı.
Hı hı.
Peki hocam, şimdi dediniz ki özel bir cihaz kullanıyoruz ve o cihazla bunun alımını sağlıyoruz dediniz.
Evet.
Birçok güzellik salonunda da e, bu cihazlar kullanılabiliyor mu? Bir de şimdi izleyicilerimizden bu sorunu yaşayanlar varsa ki vardır, ben de sosyal hayatta çok fazla denk geliyorum böyle kişilere.
Evet. Bana da çok geliyor bu sorular.
Hiç böyle cilt bakımlarında bunları aldırmaya, sıktırmaya kalkmasınlar, iz ve leke kalır mı kalmaz mı, bence onu da konuşalım.
Şimdi sıkmayla zaten bu tarz şeyleri çıkartamazlar.
Çıkmaz.
Mutlaka onun cerrahi müdahaleyle üzerinden ya da yanından bir kesi yapıp içini kazınarak, yani kürete ederek çıkartılması gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da steril ortamda olması gereken bir uygulama. İşte bir güzellik salonunda, işte ne bileyim o tarz yerlerde bu tarz uygulama ki kesi olacağı için yapılmaması gerekir.
Ama ben ben bazen denk geliyorum hocam.
Yapmayacaklardır da zaten.
Teşhisini koyamamış mesela salon sahibi.
Evet.
Israrla onun alım yapılabilecek şekilde alacağını düşünüyor. Yani sıkılarak alacağını düşünüyor.
Çıkartmaya çalışıyor hastayı.
Ve bu sefer ne oluyor? Yazık, danışan da lekeleniyor bu sefer. Daha da hassasiyeti varsa hasarlanıyor.
Tabii.
O zaman tedavisi nasıl olur bence bir kez daha konuşalım.
Şimdi tedavisi nasıl olur? Öncelikle kişinin işte kolesterol kaynaklı olduğunu düşünerek kan değerlerine bakılmalı.
Hı hı.
Kolesterol yüksekse ekstra onun için bir tedavi protokolü hazırlanacak zaten. Ona bir şey yok. Ancak o yağ bezelerini, o beyaz ya da sarı renkte olan lekeleri biz cerrahi müdahaleyle steril ortamda ya da plexer plazma diye geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Plazma enerjisiyle direkt buharlaştırarak yok edebiliyoruz. Tek seansta yapılıyor. Yara izi, kesi izi olmuyor. Hastanın da sonrasında böyle çok çok aman aman bir rahatsızlık da duymuyor.
Hı hı.
Hafif o gece belki de çok küçük bir ödem oluşabilir. Göz kapağında ya da o uygulama yapılan bölgede buz kompresiyle ertesi güne indirmiş oluyor zaten ödemini. Sadece nemlendirici kremlerle işte on on beş gün içerisinde normal haline dönmüş oluyor hastamız.
Hocam bir de ben bu plazma teknolojisiyle lekelenmeye sebep olan ciltler de gördüm.
Evet.
Tam da o noktada aslında çok iyi korumaları gerekiyor. Şu an yaz mevsimindeyiz. Yazın bu işlemi yaptırmak isteyenler için güneş koruyucu kaçınılmaz olmalı değil mi?
Kesinlikle güneş koruyucu biz yani yaz geldi güneşten kendimizi koruyalım diye değil.
Hı hı.
<clears throat> Aslında yaz kış güneş koruyucuyu çantamızdan, yanımızdan eksik etmememizi öneriyoruz hastalarımıza.
İşlem sonrası da çok önemli değil mi hocam?
İşlem sonrası, öncesi cildimizi korumak için mutlaka bu güneş koruyucuya ihtiyacımız her zaman olacak bizim.
Hı hı. Peki hocam bu ksantelezma tedavi edildi. Edildikten sonra tekrarlama olasılığı nedir?
İki tane tedavi yöntemi söyledik. Birincisi kan değerlerimizdeki işte kolesterolün varlığını tespit edip ona göre tedavi yöntemi.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi var olanları temizleme dedik. Var olanları temizledik. Hastamızı da uzman bir hekim arkadaşımıza yönlendirdik.
Hı hı.
Orada da ona bir tedavi protokolü hazırlandı. O da o protokole uyduğu takdirde tekrarlama olasılığı neredeyse yok.
Yok. Çok da güzel. Peki e, bu bir hastalığın belirtisi olabilir mi hocam?
İşte bu kalp damar İşte kolesterolü biliyorsunuz, işte damarlardaki etkileri, bunları düşünerek aslında ileri tetkikler yapılmalı.
Hı hı.
İşte bir iç hastalıkları uzmanı tarafından görülmeli, bir kalp damar cerrahı tarafından görülerek ileride oluşabilecek damarlarıyla ve kalbiyle ilgili bir takım hastalıkları belki de şeydir bu.
Değil mi?
Ön e, ne diyelim tanı belirtisidir.
Hı hı.
Aslında binlerce yıldır insanlar e, gözünden hala günümüzde biliyorsunuz muayene edilirken birçok hastalığın ön belirtilerini biz yüzümüzden ve gözlerimizden anlıyoruz.
Değil mi?
O yüzden bu da sanki Allah'ın bize vermiş olduğu bir şey. Çıkıyor ve biz buradan anlıyoruz ki kolesterol var. İşte ona göre tedavimizi yaptırıyoruz. Onlar olmasaydı belki çok çok ileri safhalara varıp daha kötü sonuçlar belki de olabilecekti.
Peki hocam hazır böyle lekelere de birazcık değindik. Bence biraz leke de konuşalım.
Konuşalım tabii ki.
Hazır yaz mevsimindeyiz. Şu an aslında lekeye en lekelenmeye müsait olan bir dönemdeyiz.
Evet.
Neden oluşur leke? Oradan başlayalım konuşmaya.
Şimdi cildimiz biliyorsunuz doğum anında başlıyor kayıplar. Ee, burada e, her yaşlandığımız yıl cildimizden birçok şeyi götürüyor.
Hı hı.
Öncelikle de yüzümüzden biz bunu fark ediyoruz. Belki bir cildimizin diğer kısımlarında da var ama yüzümüze her an aynaya baktığımızda en çok gördüğümüz yer olduğu için ne yapıyoruz? Oradaki kayıplar. Ve güneşe, soğuğa, sıcağa, her şeye de direkt yüzümüzle e, temas halinde olduğumuz için ilk e, burada e, zarar gören de cildimiz oluyor, yine yüzümüz oluyor.
Hı hı.
Güneşte biz aslında şey yapmıyoruz. Hani güneş kremlerini, koruyucularını biz aslında diyoruz ya hastalarımıza mutlaka yanınızda bulundurun. Çantasına koyuyor, sabahleyin sürüp evden çıkıyor. Halbuki çantasında var o ama onu ne yapıyor? Sürdüm ben diyor. Bütün gün akşama kadar onun kendisini koruyacağını düşünüyor. Halbuki öyle bir şey yok. Biliyorsunuz her ilacın, her e, maddenin belli bir koruyuculuk şeyi var, süresi var.
Evet.
Burada e, ortalamada bir güneş koruyucunun etkili süresi dört altı saattir. Biz ne yapıyoruz? dört altı saat. Gün içinde ne kadar dışarıda kalacaksanız çantanızı alıp onu yüzümüze tekrar süreceğiz. Cildimizi koruyacağız. Çünkü artık biliyorsunuz ozon e, işte tabakası delindi. İşte birçok şeyler, iklimsel değişimler oldu.
Hı hı.
Mevsimlerin yerleri neredeyse değişmeye başladı. Ve bu da güneşin zararlı ışınlarının cildimize direkt temasına. Dolayısıyla da ciltte bir takım hasarlara sebep oluyor. Bu hasarlar o an belki fark etmiyoruz. İşte tatile gidiyoruz, beş gün, on gün tatilden sonra geliyoruz. Yandık, belki derimiz böyle bir kabuk attık. Seviniyoruz tabii, tatilimizi yaptık geldik falan diye.
Oh bronzlaştık diyorlar.
Bronzlaştık diyoruz ama bir bakıyoruz ki onların hepsi bizde kalıcı hasarlar oluşturmuş. Ve bunun belki bir saatlik, iki saatlik bir korumayla koruyabilecekken, yani müdahaleyle koruyabilecekken sonrasında belki on seansta bu lekelerden kurtulamıyoruz maalesef.
Hı hı. Ne yazık ki hocam. Bence şeyi de değinelim hocam. Özellikle şu an hani hem e, Ege ve Akdeniz ikliminde olanlar için, Güneydoğu Anadolu'da çok sıcak bir iklim ama hem de tatile çıkanlar için bazen şöyle de bir algı oluyor.
Evet.
Ya biz işte diyelim tatilde denize girmeden önce sürdüm güneş koruyucumu, denize girdim çıktım. E nasıl olsa sürmüştüm. E bu da zaten su geçirgenliği olmayan bir güneş koruyucusu. Su da geçmedi ama korumaya devam etmiyor aslında o noktada.
Şimdi onu şöyle söyleyelim. Aslında güneş koruyucuyu biz denize girmeden hemen sonra, hemen önce sürmeyeceğiz.
Hı, nasıl süreceğiz hocam?
Burada e, güneşe zaten hep söyleriz saat işte on on bir aralığı erken saatler ya da öğleden sonra işte üçten dörtten sonra güneşin dik ışınlarına maruz kalmayacak şekilde bir planlama yapmamız gerekir.
Evet. Hı hı.
Güneş dik geliyorken işte denize girdik, direkt ışınları aldık ki zararı zaten gördük orada.
Hı hı.
İşte bu planlamamıza göre denize ne zaman gireceksek en az iki saat öncesinden güneş koruyucuyu cildimize sürüp tamamen güneş koruyucunun cildimiz tarafından emilmesini sağlamalıyız ki o bizi koruyabilsin.
Hı hı. Yani plaja gitmeden daha evde hazırlanmaya başlarken sürüp çıkıyoruz zaten dışarı.
Tabii ki öyle yapmalıyız. Yoksa plaja gittik, hazırlandık, havluyu serdik, güneş koruyucuyu sürdük, çup suya. E, tabii ki bu bizi korumadı. Yani çünkü korumaya fırsatı olmadı zaten.
Hı hı.
Öyle de olunca mutlaka lekeler olacak ve bunun kaçınılmazdır.
Kaçınılmaz. Peki diyelim leke oldu, artık yapacak bir şey yok, koruyamadı ve bunu yaşadı.
Evet. Aynen.
Doğum sürecinde yaşamış olabilir, yazın sıcaklarda yaşamış olabilir. Ne yapıyorsunuz hocam? İlk gelen kişiye önce bir analiz mi yapıyorsunuz? Süreç nasıl ilerliyor?
Kesinlikle. Şimdi bu e, analizde biz şuna bakıyoruz. Leke ne kaynaklı oluşmuş?
Hı hı.
Kaynağı nedir? Sebebi nedir? O belirleniyor. Derinin katmanlarına ne kadar ilerlemiş, ne kadar derinlikte onu belirliyoruz ve hedefe göre planlama yapılıyor.
Hı hı.
Burada e, birçok yöntem var tabii ki. Hep bahsediyoruz işte kombine tedaviler, bireysel direkt o iş için üretilmiş olan ürünlerle yapılabiliyor belki. Ama maalesef bu kısa süreli bir uygulama değil. Yani e, dedim ya, uzun soluklu, sabır gerektiren bir süreç.
Çok sabır gerektiriyor değil mi?
E, uzun seanslar, uzun zamanlar, maddi olarak da baktığınız zaman ciddi anlamda rakamlar gerektiriyor. Basit bir koruyucu tedbirleri almadan sonra işte dedik ya, gerçekten insanları mağdur eden durumlar ortaya çıkabiliyor.
Ne yazık ki. Yüzde yüz geçmez ama değil mi hocam? Hiçbir leke.
Yüzde yüz geçer diyemeyiz tabii ki de. E, kişinin de cevap vermesi tabii ki burada önemli.
Hı hı.
Tekrarında dikkat etmesi gerekenlere dikkat ediyor mu, o da çok önemli. Yapılan tedaviler, başarılı uygulamalar, ancak kişilerin metabolik yapıları, beslenme düzeni, yaşam kalitesi, işte dışarıda çalışanlar, işte ofis ortamında çalışanların tabii ki de bunlar da çok bizim yaptığımız uygulamalara dönüşünü, etkisini artıran ya da azaltan faktörler bunlar.
Bir de hocam lekeye direkt olarak uygulanan iğneli işlemler. Mesela işte iğne uçlu kalem uygulaması gibi.
Evet.
Lekeyi hortlatıyor aslında. Sizin de bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum.
Uyarıyorlar, evet. Şimdi
Yanlış uygulamalara çünkü maruz kalıp sonrasında çok mağdur olan insan oluyor.
yapılıyor. Biraz önce bahsettiğim bu plazma enerjisiyle leke tedavisi yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Geliyor bana hastalar.
Ya.
Aslında yapmamaları gereken bir uygulamayı yapıyorlar. Orada küçük bir nokta belki, ben dediğimiz böyle küçük beyaz siyah lekeler oluyor bazen. Onları almak için daha büyük geniş bir alanı, hatta biraz daha derin dokulara inerek orada ileride hem daha geniş ve hem daha derin skar izi ve orada doku kayıplarına sebep olabiliyorlar.
Ah ah. Hı hı.
Bunlar için e, kişilerin dikkat etmesi gereken uzmanlarını bulsunlar. Yani ciltte lekeler kim bunu tedavi edebilir? İşte bir medikal estetik hekimi olabilir, bir dermatolog olabilir.
Hı hı.
Hani bir hekimden destek alsınlar. Hekim ona önerilerde bulunacaktır. İşte şu şu uygulamalar yapılabilir.
Bütçesi orada yaptırmaya yetmiyorsa daha uygun yerlerde ama en azından onun önerdiği uygulamalar yapılabilir ortamlarda yapılabilir.
Ehil işlemler.
Evet.
Bu da çok önemli değil mi hocam? Yani böyle bir işlem popüler diye hemen gidip de yaptırmamak lazım.
Aynen. Maalesef bazen işte bilinçsiz hastalarımız geliyor. İşte duymuşlar bir yerden. İşte, şimdi isim vermek olmaz ama işte uygulaması biliyorsunuz çok sıkça e, iğne uçlu kalem.
İğne uçlu kalem uygulaması.
E, onlar çok fazla biz muzdarip olan hastalar geliyor.
Hı hı.
Sürekli işte onunla iğne uçlu kalemle yüzlerini soyduruyorlar. İşte oralara ne kullanılıyor bilmiyorum ama küçücük lekeler kocaman kocaman gölleşmiş, göletleşmiş şekilde bize geliyor.
Ya.
Sonrasında hasta orada yaptırdığı bir uygulama neticesinde biz de seanslarca, günlerce belki aylarca bunun tedavisi için çalışmalar yaptırıyor.
O yüzden bir işlem yaptırmadan iyi araştırılması lazım.
Öncelikle iyi araştırsınlar, bilen kişi.
Bilen kişiye emanet edilmesi lazım.
Hedefi doğru te- şey yapsınlar, tespit etsinler. Yani ben bu rahatsızlığımı nerede tedavi ettirebilirim?
Hı hı.
Ona göre yola çıksınlar.
Peki hocam iç destek olarak C vitamininin etkisi nedir lekelerde?
Şimdi C vitamini biliyorsunuz kan dolaşımını hızlandırmamızı sağlayan özel bir vitamin.
Hı hı.
Bağışıklığımızı artıran, vücut direncimizi işte e, bu yüzden biz bunu ne yapıyoruz? Direnç artsın, bağışıklık sistemimiz gelişsin ve aynı zamanda kan dolaşımı hızlansın. Hücre yıkımı olan yerlerdeki en çok istediğimiz şey kan dolaşımının hızlanması.
Hı hı.
Oradaki beslenmenin hızlı bir şekilde yapılabilmesi. O yüzden iç desteği tabii ki de bütün hastalarımıza biz öneriyoruz.
Peki hocam yani bu özellikle işte ehil olmayan kişilerin elinde bilmeden, çok araştırmadan yapılan uygulamalar ciltte leke bırakabilir.
Evet.
Plazma teknolojisiyle yapılan işlemlerde de ben şahit oldum yanlış yapılmış leke bırakmış kişilere. Özellikle bu ksantelezma konuştuk yani az önce.
Evet.
E, onun tedavisinde yine plazma teknolojisi kullanılıyor dediniz.
Evet.
Mesela göz bölgesi çok hassas. Göz bölgesinde böyle bir problem yaşayan kişi için bu teknolojide işlem sonrası nelere dikkat etsin ki herhangi bir lekelenme problemi yaşamasın?
Evet. Şimdi biz burada hastamızı muayene ettik. Ee, sebep belli, sonuç belli ortada.
Hı hı.
Nasıl bir tedavi yöntemi uygulayacağımızı belirledik.
Hı hı.
Uygulamadan önce bu uygulamayı yapacağımız bölgeye anestezi kremi sürüyoruz. Tabii ki orada bir hafif bir acı olacaktır.
Hı hı.
Anestezi kreminden sonra on dakika bekleyip akabinde uygulamayı yapıyoruz. Biz oraya e, anestezi kremini sürdük, uyuşukluk oldu, uygulama bitti. Antibakteriyel, mikrop kapmasını engellemek amaçlı hastamıza ilaç yazıyoruz. Hastamızın bunu kullanması gerekir.
Ağızdan ilaç alacak. Hı hı.
Ağızdan ilaç alması ya da direkt e, lokal olarak kremlerle bunu destekliyoruz.
Lokal. Hı hı.
Hastamız eğer bunları kullanmazsa, kişi eğer güneşten korumazsa tabii ki sonrasında yine orada leke kalabilir. Hani dedik ya uzman yaptı, uzman yapmadı. Uzmanın yaptığı işte bile eğer hasta dikkat etmezse sonuçta o lekelenme yine orada olabilir.
Ya.
Önemli olan karşılıklı bir sonuca ulaşmak için kişinin de dikkat etmesi gerekenler.
Yüzde elli yüzde elli hocam başarı her zaman için değil mi?
Kesinlikle biz ne kadar önemsiyorsak hastamızın işte tedavisini, hasta da yapılan işlemi önemseyip akabinde işte suya dikkat etmesi gerekiyor, su değirmemesi gerekiyor birkaç saat işte evet.
Hı hı. Şunu da konuşalım mı o zaman? İşlem sonrası nelere dikkat etmeleri gerekecek?
Evet.
Şimdi su değmesin dediniz. Başka?
Şimdi iki saat su değirmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Hafif ödem olacak, buzu kompresi uygulayacak ama bunları temiz şartlarda yapacak. Yani buzu aldı direkt tabii ki de yüzüne koymayacak, daha temiz.
Değil.
Belki peçete daha temiz bir bezle oraya kompres yaparak buz uygulaması yapacak.
Hı hı.
Kremini dediğim gibi sürecek.
Hı hı.
Pansuman gerekecekse eğer daha derin bir yapıya sahip olan bir şey almışsak orada belki tarzı böyle antibakteriyel şeyler de kullanmamız gerekecek. Bunlara hasta dikkat edecek.
Peki hocam işlem öncesi dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
İşlem öncesi biz hep genelde kanamalı işler yapıyoruz ya.
Hı hı.
Hani ben hastalara şöyle diyorum, hani cerrahi müdahale gibi düşünün. İşte kanamalı bir işlem yapılacaksa öncesinde kahve içmeyin. Akşamından alkol almayın.
Hı hı.
İşte kanınızı sulandırın. Burada hani daha böyle şey aktif hale gelmesin.
Ya da mesela kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsa bırakın gelin mi diyorsunuz?
Bırakın. En azından akşamdan içmeden gelsin. Zaten uygulamayı yaptıktan sonra içebilir onu yine.
He. İçebilir mi?
Aynen. O gün içmemişse en azından bizim yapacağımız işlemin o hasta açısından daha konforlu hale getirir.
Şimdi hocam kanamalı işlem dediniz. Anestezi kremi dediniz.
Olmuyor. <laughs>
Durun şimdi, acıyor mu acımıyor mu doğrusunu söyleyin.
Acı. Şimdi e, tabii ki de çok az bir acı duyuyor hastalarımız. Ee, ancak bu dayanılmayacak bir acı değil.
Hı hı.
Sonuçları güzel olacağı için o kadarcık acıya açıkçası katlanıyorlar diyelim.
İşlem süresi ne kadar hocam?
Şimdi büyüklüğüne göre değişiyor ama en maksimum yirmi dakikada bitmiş oluyor. Hani oradaki büyüklükler tabii ki değiştirecektir süreyi ama hani genelde o, o bölgelerde kocaman kocaman şeyler de olmaz.
Hı hı.
Hani ufak ufaklık böyle parçalar halinde olur.
Hı hı.
Ortalamada ben yirmi yirmi beş dakikayı geçen vakayla daha bu zamanda tanışmadım açıkçası.
Hı, iyi kısaymış.
Kısa.
Hamileler ve emziren anneler yaptırabilir mi?
Yaptırabilir, engel bir durumu yok.
Hamileler de yaptırabilir.
Yaptırabilir, evet.
E sonrasındaki mesela verdiğiniz ilaçları kullanabiliyorlar mı? Ha, lokal veriyorsunuz.
Lokal olarak, lokal veriyoruz onu.
E, güzelmiş hocam.
Evet. Zaten eğer e, hamile anne de varsa bebeğine işte kolesterol yüksek olduğu için çok çok dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani aslında olmaması gereken bir şey var olmuş.
Hı hı.
Eğer e, sırf o lekeden dolayı bize gelmişse ya da o yağ bezesi için gelmişse aslında onun için biz bir şeydik. E, kötü bir hastalığın ön teşhisini koymuş olduk ona.
Değil mi?
E, çocuğu içinde, kendisi içinde sağlığını öncesinden tespit edilmiş oldu.
Hocam bunun olmaması için herhangi böyle bir önlem almamıza gerek var mı? Yani herkes de olabilir mi? Yani sonuçta hepimiz yüksek kolesterol adayıyız bence.
Şimdi genelde dedik ya yüksek kolesterolden kaynaklı bu durum diye, tabii ki de işte olanların yüzde seksen dokuz doksanı kolesterole maruz kalıyor.
Hı hı.
Sağlıklı beslenmeliyiz. Yani kolesterolü yükseltecek yiyeceklerden uzak durmalıyız.
Hı hı.
E, kırmızı et biliyorsunuz çok fazla yükseltiyor.
Yükseltiyor evet hocam.
Ağırlıklı olarak değil, daha çok yayarak işte beyaz et, kırmızı et, onları haftalara, hafta içerisine belirli günleri yaymalıyız aslında. Sebze ağırlıklı falan. Yaz dönemlerinde zaten biliyorsunuz daha fazla ağır geliyor. İşte kırmızı et falan.
Vallahi seven yiyor, yemeye devam ediyor hocam.
Sevenler de yiyor aynen. Ben de seviyorum kırmızı eti.
<laughs>
Ama tabii ki de dikkatli yiyoruz biz bunu. Ee, her gün yenmez. Ama kırmızı eti çok tüketen kırk elli yaş üzerinde olan e, bayan hastalarda yüksek fazlalıkla görüldüğü tespit edilmiş açıkçası.
Hı hı. Peki bunu, bu işlemi yaptırmak için bir yaş aralığı var mı hocam?
Yok.
Yani on beş yaşındaki biri de yaptırabilir mi?
Yani kolesterol biliyorsunuz gençlerde çok fazla görülen bir rahatsızlık değil.
Hı hı.
Genelde işte dedim ya kırk elli yaşından sonra görülüyor.
Hı hı.
Ama eğer bu görülmüşse almamızda bir sıkın, sakınca yok.
Vallahi hocam çok güzel bir sohbet oldu. Bence gayet bilgilendik. Ksantelezmaya şu an herkes öğrendi nasıl tedavi edileceğini, neden olduğunu.
Evet, birçok kişi aslında onların e, kolesterole bağlı olduğunu belki de bilmiyordu.
Evet.
Şu anda ekranlardan biz onları e, uyandırdık. Yani ilerisi için bilgilendirmiş olduk.
Bilgilendirmiş olduk. Çok güzel oldu.
Var olanlar artık kendilerine dikkat edecekler.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tekrar burada ağırlamak için bekliyoruz en kısa zamanda. Gelin.
Teşekkür ederim, sağ olun.